Bugün akşam yemeğimizde yeşil fasulyeli, nohutlu, kıymalı bir yemek yapacağız. Yeşil fasulyeyi nasıl pişirsem diyorsanız farklı olsun. Hani biraz da çocuklar sevsin, değişik bir şey olsun derseniz nohut da biraz besleyici. Böyle bir tarif denedim. Yeşil fasulyeye de gerçekten yakıştığını düşünüyorum. Soğanı yine yıkıyoruz. Önce soğanı pembeleştireceğiz. Hem domates salçası hem biber salçası kullanacağım. Soğanı yemeklerde çok aşırı küçültmenize gerek yok. Zaten çok çabuk ölen bir şey. Soğanımız ölürken biz yeşil fasulyeyi benim istediğim boyutta yapacağız. Yani yeşil fasulye biraz küçültülürse daha şık bir görüntü oluşuyor. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ yapsak yeterli. Altını yakıyorum. üç yemek kaşığı kadar yağ aldı. Çok yağlı yapmayalım. Çünkü kıymanın da yağı var. Soğanlarımız ölünce kıymayı gördüğünüz gibi yazdan koyduğum yeşil fasulyelerim. Bakın bu, bu şekilde nohutun büyüklüğüne geldiğinde daha hoş bir görüntü oluyor. Şeklimiz bu olacak. Gördüğünüz gibi. Soğanımız ölürken ben bu işlemi halledeyim. Önce soğan ölsün. Sonra biraz kıymayı kavuralım. Salçasını atalım. Nohutun benim öncesinde buzlukta haşlanmış olduğu için en son onu katacağım. Yani son bir beş dakikada katabilirim onu. Çok güzel bir yemek. Pilavlarınızın yanına çok yakışacak. Ve yeşil fasulyeyi klasikten çıkartayım diyorsanız nohutla deneyebilirsiniz. Biz devam edelim. Bir yandan da soğanımızı unutmayalım. Bu soğan öldürme tekniği bence yemekleri güzel yapan yüzde doksan bu. Neden? Çünkü soğanı öldürmediğimiz yemekler var. Bizim Gaziantep'te de var. Ama bence tadını vermiyor. Eğer soğanı öldürüp yaparsanız yemeklerinizi, yani soğanı pişirip yaptığınızda daha farklı oluyor. Daha güzel oluyor. Ha, yeşil fasulye de böyle, kuru fasulye de böyle. Ben ilk yemek yapmaya başladığımda ablama sormuştum ve ablam şunu dedi. Yağ, soğan ve salça üçlüsüne ne atarsan yemek olacak dedi. Çok da mantıklı bir söylem. İçerisine patates atın yemek oluyor. Tabii ama patatesi de mesela çok haşladığın, yani eğer ki yemeğini yaparken doğru dürüst haşlamadığın zaman hiç güzel olmuyor. Evet, bu şekilde Doğrama işlemimiz bitince kıymaları artık atabilirim ben. Bir yandan kıymaları atayım. Kıymalar da ölürken yani biraz pişmesi gerekiyor. Hepsinin bir pişme dereceleri var. Yani hepsini bir atmıyoruz yemek yaparken. Neden? Böyle daha güzel oluyor. Ya diyeceksiniz böyle yemek var mı? Gerçekten güzel. Ben bunları buluştururken size devam edeceğim. Böyle olduğu anda haşlandığı için nohutlarımı sonradan ekliyorum. Ve şimdi karıştırıp bakalım güzel oldu mu? Yani yeşil fasulye yapayım ama farklı bir tarif olsun diyorsanız mutlaka deneyin. Orijinalden çıkıyor nohut girdiği zaman. Artık altını kapatabilirim. Ve tadına bakabilirim. Bakıyorum. Oldukça lezzetli. Kesinlikle deneyin.